Pan American şirketinin altı sefer sayılı uçuşunun dünyanın çevresindeki yolculuğunu bitirmesine sadece birkaç durak kalmıştı. on altı Ekim bin dokuz yüz elli altı tarihinde Boeing üç yüz yetmiş yedi Stratocruiser ya da namı diğer Göklerin Hakimi isimli uçak Honolulu'dan ayrılmış ve San Francisco'ya gitmekteydi. Burası uçuşun son ayağıydı. Fakat kimse bu deyimin gerçek anlamına kavuşacağını tahmin etmiyordu. Uçağın yolculuğuna saat on dokuz otuzda başlaması planlanıyordu. Fakat bakım çalışmaları yüzünden uçuş yaklaşık bir saatlik rötarla gerçekleşecekti. Yolcular sabırsızlanmaya başlamıştı. Uçak nihayet akşam sekizi yirmi altı geçe kalkış yaptı ve çok geçmeden dört bin metre irtifaya ulaştı. Uçak süre boyunca türbülans yaşadı. O yüzden yolculara yemek ikramı yapmak imkansızdı. Aradan birkaç saat geçtikten sonra nihayet ışıklar kısıldı ve yolcular huzur dolu bir uyku çekmek için hazırlıklarına başladı. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Bu gece uykuya hasret kalacaklardı. Gece saat bir sularında kokpit ekibi altı bin dört yüz metre irtifaya tırmanmak için izin aldı. Fakat uçak istenilen irtifaya ulaşıldığında korkunç bir olay yaşandı. Saat gece biri yirmi geçe motorlardan biri aşırı hız yapmaya başladı. O sırada uçağı uçuran yardımcı kaptan George Haker uçağı yavaşlatarak bu sorunu çözmeye çalıştı. Ancak bir sonuç alamadı. Bu yüzden kaptan pilot Richard Ogg motora giden yakıtı kesmeye karar verdi. Bir süre sonra motor tamamen bozuldu. Fakat pervaneleri hava akımı yüzünden dönmeye devam ediyordu. Bu uçağın son derece değerli olan yakıtını kaybetmesine ve ciddi bir şekilde yavaşlamasına neden oluyordu. Artık uçak saatte iki yüz seksen kilometre hızla, yani çok yavaş gidiyordu. Bunun yanı sıra tehlikeli bir şekilde dakikada üç yüz beş metre irtifa kaybediyordu. Geriye kalan üç motor zorlanmaya başlamıştı ve yaşadıkları bu süratli alçalışı önlemek için uğraşıyordu. Ama en azından hala çalışıyorlardı. Bu da pilotların ümidini korumasını sağladı. Fakat kaptan pilot o sırada dördüncü motorun da arızalandığını fark etti. Tam gaz çalışıyor olmasına rağmen oldukça az güç üretiyordu. Kaçınılmaz olansa saat üçe çeyrek kala sonunda gerçekleşti. Dördüncü motor geri tepmeye başladı ve pilotlar onu da kapatmak zorunda kaldı. Artık uçağın çalışan sadece iki motoru kalmıştı ve giderek hız kaybediyordu. Mürettebat uçağın ne kadar yakıt tükettiğini kontrol etti. Bunun üzerine kokpitte derin bir sessizlik oluştu. Pilotların acı gerçekle yüzleşmekten başka seçeneği yoktu. Uçağın San Francisco'ya ulaşmak için yeterli yakıtı kalmamıştı. Üstelik Honolulu'ya da dönemezlerdi. Birinci kaptan Ogg, A B D sahil güvenliğe bir radyo mesajı gönderdi. Pan Am doksan dokuz yüz kırk üç altı sefer sayılı uçuşu Pasifik Okyanusu üzerinde acil durum yaşıyor.
O yıllarda Hawaii ve Kaliforniya kıyılarında her daim devriye görevinde olan sahil güvenlik gemileri vardı. Bu gemiler yakınlardan geçen uçaklara hava durumu ile ilgili radyo mesajları gönderirdi. Genellikle de geri dönüşü olmayan diye bilinen bölgelere yerleştirilirlerdi. Bu bölgeler uçağın çok fazla yakıt tükettiği için olası bir acil durumda geri dönüşünün mümkün olmadığı yerlerdi. O gece devriyede olan sahil güvenlik gemisi yetmiş metrelik Pontchartrain'di ve Yarbay William Early tarafından komuta edilmekteydi. Uçak gemiye doğru yaklaştı ve bu sırada altı yüz on metrelik bir irtifaya indi. Daha sonra geminin çevresinde on iki kilometre çapında daireler çizerek güneşin doğuşunu beklemeye başladı. Pilotların etrafı görebilmesi büyük önem taşıyordu. Bu sayede uçağın kanatlarını okyanusla hizalayabilirlerdi. Fakat gece vakti bunu yapmaları imkansızdı. Ayrıca gün içerisinde tüm yolcuları kurtarmak da çok daha kolay olurdu. Kaptan pilotun yirmi dört yolcusu ve yedi mürettebatı bulunan uçağı indirme kararı ne kolay bir karardı ne de aceleyle verilmişti. Yakıtı boşaltıp uçağı hafifletmeyi denemeli miyim? Şimdi mi iniş yapmalıyım yoksa daha net bir görüş için güneş ışıklarını mı beklemeliyim gibi değerlendirmesi gereken birçok etmen vardı. Fakat net olan bir şey varsa o da iki motorunu kaybetmiş olan uçağın çok fazla yakıt tüketiyor olduğuydu. O yüzden okyanusa iniş yapmaktan başka bir seçenek yok gibi görünüyordu. Stratocruiser sahil güvenlik gemisinin etrafında turlarken altı yüz on metre irtifadan bin beş yüz metre irtifaya tırmanmayı başarmıştı. Böylece uçak daha fazla yakıt tüketmiş ve aynı zamanda hafiflemişti. Bu da kesinlikle iyi bir şeydi. Çünkü uçak ne kadar hafif olursa suyun üzerinde o kadar fazla süre kalabilirdi. Buna ek olarak iniş sırasında oluşabilecek yangın ihtimali de artık daha azdı. Kaptan pilot başka bir Pan Am Stratocruiser'ın yaşadığı bir kazayı hatırladı. O kazada uçağın kuyruk kısmı kopmuştu. Kaptan Ok bu yüzden yolculardan uçağın ön tarafına gelmelerini istedi. Ayrıca motorlara yakın oturan yolcuların da yerlerini değiştirmesi gerekiyordu. Uçuş görevlileri kabinde hareket edebilecek tüm eşyaları sabitledi ve yolculara nasıl bir durumla karşı karşıya olduklarını anlattı. Mürettebat sorunların başladığı andan itibaren korkan yolcuları sakinleştirmeye çalışıyordu. Yolcular uçağın daireler çizerek ilerlediğini ve gece karanlığında iniş yapmayacağını öğrendikleri zaman oldukça rahatladı. Rahatlatıcı bir diğer etmense sahil güvenliğin bölgede bulunması ve onlara gerekli yardımı sağlayabilecek olmasıydı. Şanslarına hava açık, okyanussa oldukça sakindi. Kaptan pilot Ok saat beşi kırk geçtiğinde gemiyle tekrar iletişime geçti ve inişe hazır olduklarını söyledi. Gemi uçağın bulunduğu yüksekliği daha rahat algılayabilmesi için suyun yüzeyinde kalın bir köpük tabakası oluşturdu. Uçak saat altıyı çeyrek geçe suyla temas etti. Fakat hala saatte yüz yetmiş kilometre hızla ilerlemeye devam ediyordu. Okyanus yüzeyinde çoktan birkaç yüz metre ilerlemişti ve tam da yavaşlamaya başlamışken olabilecek en kötü senaryo yaşandı.
Kanatlardan biri bir dalgayla çarpıştı ve uçağı neredeyse yüz seksen derece döndürerek kuyruğunun kopmasına neden oldu. Bunun ardından da saniyeler içinde uçağın burnu suya battı. Uçaktaki yolculardan biri daha sonra verdiği bir röportajda bu korkunç anlarda görebildiği tek şeyin su olduğunu söylemişti. Fakat bir dakikadan kısa süre içinde bu durum geride kaldı ve uçağın ön kısmı tekrar okyanusun yüzeyine çıktı. Pontchartrain'deki yetkililer gözleri önünde meydana gelen bu felaket karşısında dona kalmıştı. Moralleri sıfırlanmıştı ve böylesine korkunç bir faciadan kimsenin sağ kurtulacağına ihtimal vermiyorlardı. Fakat çok ama çok yanılıyorlardı. Uçakta bulunan otuz bir kişinin tamamı hayatta kalmayı başarmıştı. Daha fazla hayret uyandıran şeyse bu kazayı sadece ufak tefek sıyrıklarla atlatmış olmalarıydı. Pontchartrain'in güvertesinde bulunan görevliler, yolcuların ve mürettebatın hayatta kaldığını fark ettikleri anda enkaza birkaç tane kurtarma botu gönderildi. Bu sırada kaptan ve tahliye sırasında görev alması kararlaştırılan yolcular da hızlıca üç şişme botu hazırlamıştı bile. Fakat bu botlardan birine binmeye çalışırlarken içinde yeterince hava olmadığını fark ettiler ve şişme botları batmaya başladı. Neyse ki kurtarma botları uçağa tam zamanında yetişti ve yolcuları hızlıca sahil güvenlik gemisine taşımayı başardı. Saatler altıyı otuz beş geçeyi gösterdiğinde enkazın son parçası da dalgaların arasında kaybolmuştu. Fakat o vakte kadar uçaktaki herkesi sahil güvenlik gemisine alabilmişlerdi ve herkes güvendeydi. Yolcular geminin subay kamaralarında kaldılar ve birkaç gün sonra da San Francisco'ya ulaştılar. Pan American'ın altı sefer sayılı uçuşu bir okyanusa inmek zorunda kalmasına rağmen güvertedeki herkesin hayatta kaldığı ilk zorunlu iniş olarak tarihe geçti. Üstelik bu tüyler ürpertici olayın tamamı kameralara yansıdı. Uçağın yanlarında suda dalgalanan şişme botlar, kazazedelerin kurtarma gemisine taşınması ve uçağın dalgaların arasında kaybolması an be an kaydedildi. Kazadan bir süre sonra tüm mürettebat üyelerine böylesine bir acil durumun üstesinden geldikleri ve yolcuların hepsinin hayatını kurtardıkları için ödüller verildi. Kaptan pilot Richard Oakes'a sergilediği olağanüstü yetenekler ve kahramanlık dolayısıyla sivil havacılık ödülünü alan ilk kişi oldu.